Merhabalar arkadaşlar. Oyun tasarımı serimiz için bu ilk videomuz. Bu haftadan itibaren düzenli olarak serimize yeni mini videolar ekleyerek sizlerle beraber olacağız. Bu hafta bayram tatilimizi değerlendirip Python dili ve Pygame kütüphanemiz ile eski bir yılan oyununa yeniden hayat verdik. Oyunumuz için küçük bir menü tasarladık. Kaybetme arayüzü oluşturduk. Skor fonksiyonumuzun da bulunduğu mini oyunumuzda oyun pencere ikonumuzun karakterimizin yüklemesini gerçekleştirdik. Oyun programlamaya meraklı arkadaşların faydasına olacağını düşündüğümüz videoları ve scriptleri sizlerle paylaşmaktan ötürü büyük keyif alacağız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.